Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bizden bir tanesi I will rush mı diyor? Bizden bir tanesi mi diyor? Ha aynen. Yellow. Hiç eksik var mı? Mavi 3 kişi. Güzel abi bak. Bizden başkası 3 kişi olduğu zaman çok uğurlu geliyor. Yalnız ben şu an kaplamayacağım. Kaplarsam mutlaka bizden başka biri de almış oluyor, kaplıyor abi. Harcadığım malzemelerimle kalıyorum. Bak şu an kaplamıyorum. Kimse kaplamayacak. İyi izleyin. <laughs> Ya yok böyle bir şey ya. Ben kapladığım zaman birileri daha bir şeyler almış oluyor. O kadar malzemem boşa gidiyor. Boşa almış oluyorum. Neyse hiç problem yok. Problem. Yine o tek sürpekle oynuyorum arkadaşlar. Çünkü geçen bölüm inanılmaz uğurlu geldi biliyorsunuz. Ama şöyle elmasa gidelim. Bizden biri hızlı yaparken düştü büyük ihtimalle. Hani kendi düşmüş. Biri attıysa hemen tetikte olacaktım da. Nasıl bir elmas adası lan? Oo, bu haritayı ben ilk defa oynuyorum ha. Bu haritayı ilk defa oynuyorum. İnşallah güzel bir oyun çıkar. Elmaslardan ortaya yol mu var? Ha yok. Bana niye öyle geldi? Bizim bura ortaya niye bu kadar yakında? Oğlum bizim bura ortanın dibinde. Şura uzak. Ben mi yanlış görüyorum acaba? Hop şunları alalım. Şöyle biraz blok alalım. Arkadaşlar trap geliştireceğim abi. Aynen. Trap geliştir. Bir tane daha geliştir trap. Süper. Şunu at. Arkadaşlar vallahi benim mi yanlışım var ya bak. Şu araya bak. Bir de şuraya bak.
Doğru diyor.
Simetrik yapmamışlar mı? Evet. Harbiden lan. <laughs> Orta sağ tarafa daha yakın abi. Ne ilginç bir şey lan. Daha önce hiç böyle bir Bed Wars haritalarında görmedim. Benim mi yanlışım var diye bakıyorum da. Yok abi bildiğin bu ortanın dibinde. Bak buradan ortaya geçiliyor. Görüyor musun? Buradan ortaya mı geçsek o zaman? Dur. Aslında şu base'e gidecek mi? İyi kaplamışlar abi. Gerek yok. Buradan yeşil blok ne arıyor lan orada? Ne arıyor lan ha? Ama herkesin bir diğer tarafı yakınsa herkese eşit olmuş oluyor. Allah. Ortayı yeşil toplamış abi. Obsiden olabilirler. Ortayı yeşil toplamış. Obsiden acilen yeşile. Bir tanesi geliyor gördüm. Arkamdan gel. Hah görmedi. Diğeri de o tarafa gidiyor. Çok iyi. Base'de tek kişi yakalarsam her türlü öttürürüm. Aynen aynen. Sen git oraya. Hiç haberi bile yok. Yes.
Just do it!
Yes. Yes yes yes. Lucius Lucius. Şuradan gel. Şuradan gel. Şuradan gel. Şuradan gel. Aynen aynen. Bunu yap işte. Bunu yap. Allah. Allah kılıcı attım lan. Q'ya bastım yanlışlıkla. Bunu sen de yap. Sen de yap. Çok güzel. 2. <laughs> Red de kırıldı. Çıkıyorum buradan.
Biri ölmek istiyorum mu dedi lan?
Lan bloğum elime alaydım keşke. Oğlum. Köprü bridge diyorsun ya. ADŞ'yi siyah my dude. Burada biri daha var. Oğlum tek başıma 3. Bütün takımı mı temiz? Aa. Lan daha demin 2 kişi öldürdüm ben. Oh wow wow. 4 hemen at buraya. Zırh dol. Abi zırh oluyorsun. Kılıcımı attım yanlışlıkla. Ya atmamışım, geri almışım.
Hop. Hop hadi bakayım. Blulu blulu. Arkadaşlar sizce obsidian mi olsak, Invis Jump Speed mi alsak abi? Aslında ortayı bir daha toplayıp obsidian yapılabilir ya. Bu ne bu ne? İki tane stone sword almışız. Bir tane elmasla ben yine trap eğer bittiyse yok abi. Bize hala gelebilen olmamış. Mavi. O ne lan öyle? Mavi o nasıl bir kaplamak? Hedikliye niye gelmen? Arkadaşlar. Mavili geliyor. Allah. Hah tamam. Lan oğlum sabit dur. Hah, sabit durma yani. Yo sabit dur. Tamam doğru. Sağ sol ışınlanma. Arkadaşlar. Şimdi tek kişi mi base'lerindeler? Şurayı bir aç. Bombayı duydun. Bana doğru yönel. İki kişi mi lan? Hayır. Lan oğlum o ne lan öyle? Açıldı. Açılacağını hiç tahmin etmedim. Sadece yünle kaplamışlar. <laughs> Abi. Tüh. Neyse abi hiç problem yok. Blok alayım. Biraz daha blok. Bomba blok. Abi harbiden hiç tahmin etmemiştim. Yalnız biz çok kötü kaplıyız abi ya. Bu ne ya? Mavi bizden çok çok daha iyi kaplamış abi resmen. Ne yapsak arkadaşlar? Hoppa. Ortaya geçtik şimdi. Ortayı bir tık daha toplayıp aslında finish red. Arkadaşlar millete I have 4M dedim. Yani emerald. 4 tane emerald'ım var dedim. Acaba şey mi? Başkasında da varsa obsidian olabiliriz ama. Abi maviye geçiş yok ama. Şuradan red'e geçeyim. Ulan mavi ortadan gidiş var gibi ya. Yani gidilir gibi ya. Ben tam giderim biri çıkar bak. Selamun aleyküm kardeş. Base, full base'de bekliyorlar arkadaşlar onlar. Yine bir tane bombayla etraf açılırsa bir bomba yedim şu an birazdan. Oğlum aynı hatayı ADŞ iki kere yaparsan ADŞ sizi öttürür. Ulan 1 0 birinin birini 8 0. <laughs> Tek vuruşla kurtarmış. Abi aynı hatayı iki kere yaptılar. Yapmadılar mı? Ne zaman dedim acı. Şimdi invis jump speed almıyoruz mu arkadaşlar? Bu. Tık tık tık. Gerisine bomba. Let's go. Let's go. Jump. Şöyle yapalım. Tamam çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Red'i bitirelim diyorlar ama Red'i gördüm. Bombam var mı? Yok. Abi Red bu tarafa geliyor. Mavi eriyor zaten kendi kendine. Abi Red beni öldürürse çok üzülürüm yalnız.
Oha!
O ne lan? O ne lan? Abi böyle oldu mu çıldırıyorum ya. Sakin. Sakinim tamam. Sakinim. Hiç problem yok. Bir sürü blok aldım. Bizimkinin birini daha attı herif. Atma uzmanı abi. Birebir alma yok herifte. Atıyor herif sadece. Abi ben intikamımı... Hadi hadi artık.
Ben intikamımı alırım kardeş, kaçamazsın. Altın elmanı istediğini ye. İstediğini ye, kaçamayacaksın oğlum. Abi kurban olayım. Bu ne lan? Sonunda kendi kendine mi düştü? Ne yaptı? Bizden biri gelmiş son anda. Bu saate kadar nasıl hayatta kaldın yani? Herif sadece vurup aşağı düşürüyor abi. Yani bir şekilde düşüyorsun. Anlam veremeden düşüyorsun. Yani base'in ortasında bile olsan düşüyorsun abi. Buna düşmeyen de ne bileyim yani. <laughs> Çok enteresan. Şimdi maviye gitmek istiyorum. Invis Jump Speed gitti ya. Yani onu alırım diye düşündüm. Gel kardeşim. Bak biz kıyıda herife 5000 tane vuruyoruz. Düşmüyor herifler. Herif bana base'in ortasından bir tane vuruyor. Oha. Oha. Gecesi ne güzelmiş lan. Ne kadar güzelmiş lan. Efsane değil mi arkadaşlar? Abi çok kısa oldu zaten, kendisi ikinci part ayarlıyor. En sevmediğim haritalardan biri ama ilk oyunda win aldığımız için çok da mühim değil. Hadi bakalım. İkinci partla devam ediyoruz arkadaşlar. Dörtlü dedim, ikinci partta dört deneyelim de yok abi, dörtlü olacak gibi değil. Bugün bir part bize yetti. Takım arkadaşları sağ olsun. <laughs> O yüzden bu haritaya girdik. Bu harita bayağı büyük arkadaşlar. Şuna bakar mısın abi? Komşu nerede? Normalde komşuya nasıl gidersin? Sol tarafa sağ tarafa rushlarsın. Burada biraz zor. <laughs> Bir tane daha altın verirse hemen çok güzel. Şöyle bir. Ama malzemeleri de çok çıkıyor arkadaşlar ona göre. O da güzel bir durum diye düşünüyorum. Hemen şöyle yatağımızı bir kaplayalım. Üstüne de bir tık bundan kaplayalım. Sonra arkadaşlar direkt yanlara gitmek yerine abi şuraya ve şuraya koy bu sefer de. Şey yapacağım. Ortaya gideceğim. Ortadan diğerlerine gideyim diyorum. Kılıç alalım. Gerisine blok alalım herhalde. Bu kadar blok. Yeter mi bilmiyorum. Gerçi bu harita büyük ya. Şimdi sağdan soldan bize gelen var mı? Yok. O diğer tarafa gidiyor. Aa! White bana yol yapmaya başlamış. Geri düşmüş herhalde. Evet. Neden White? Ben sana gelmeyecektim bile. Ayıp ettin. Ayıp ettin, beni kaybettin kardeşim. Ama ben senden önce geldim. Tahmin edemeyeceğin şekilde. Sesini duydum. Hah, eyvallah. Aa! Ne? <laughs> Ne? Herif bir bloktan düşmedi la. Herife bir blokta öldürene kadar neredeyse saydırdık. Knockback alması aklına geldi şimdi abi. Ya böyle olunca vallahi çıldırıyorum. Bak sakin olayım değil mi? Böyle olunca çıldırıyorum abi.
Ne oluyor lan? He?
Ah, ulan bir şey deneyim dedim de olmadı. O yine yünle kaplayacak eminim. Ne oldu lan?
Ne oldu? Bug'a mı girdi o? Anlamadım. Spawn oldu. Çıktı. O da eğlendi. Sonra ne oldu acaba demin ya? İnanılmaz. Hemen şöyle bomba alalım. Blok alalım. Abi bir zırh olurum diye düşündüm de olamam. Arkadaşlar diğer tarafta komşumuz ne durumda bilmiyorum. Buradan şöyle bir ortaya doğru gideceğim. Ben herifi bak düşmez diye değil ölsün diye çatır. Halbuki bırakacaktım yarıda hani düştü diye. Herif düşmemiş. <laughs> Orta arkadaşlar buranın ortası çok karışık ya. Bu haritayı biliyorum. Gerçekten inanılmaz karışık buranın ortası falan filan. Ama kimse toplamamış tabii ortayı. Millet nasıl toplasın abi, ortaya gelememiştir ki toplasın. Tamam, elmaslar güzel ama böyle sağda solda. Elmasları toplayıp gidebiliriz. Veya ortayı full toplayıp obsidian de olabiliriz. Ama sanırım burada 2 tane Emerald Generator var. Emin değilim ama. 8 oldu, çok iyi. Buradan da bir karşıya geçelim. Şöyle. Bu sefer hızlı yol yapayım lan. Yapmayacaktım da neyse. Geldik abi. Bunu da alıyoruz. Buradan elmas yok mu? Oo, orta bayağı şey. Abi olunabilir. Yalnız blok bitti abi. Şöyle bir geçeyim. Blok bitti arkadaşlar. Naz yedicük. Buradan karşıya geçersek bir daha dönemeyiz abi. Merdiven gibi bir şey var mı? Abi yok, hiç zorlamayalım. Base'e dönelim. Sonra bir daha geliriz. Çünkü blok yok abi, blok. Blok olmadığı için. Ha, dönerken de belki bir iki tane çıkmıştır. Elmasları da toplarız. Tam şey olmasa da 8 tane olmasa da 6-7 tane olur diye düşünüyorum. Bana başka gelen giden var mı? Aslında base hiç umursamayacaksın ha. Herif yol yapmaya başlamış bile abi. Yetişebilir miyim sizce? Hop. Herif yavaş yapıyor çünkü. Şu an niye bu kadar umursamazım anlamadım. Yani kırılmasını istiyorum resmen. Geliyorum kardeş. Abi o kadar yavaş yapıyor ki ben koşarak giderim buna ya. Dur, challenge kendime abi. Kendime challenge. Herif gelmeden önce base'ime koşabileceğim mi? Hop geldim. <laughs> Herif gelemedi abi. Gri gelemedi. Şimdi obsidian olmayacağım. Zırh aldım. Demir kılıcı bombal. Gerisine blok aldım. 12 tane şey var abi. Bunu nereye harcarsan harca. Önce bir trap geliştirelim acilen. Abi trap'imi geliştirdim. Sharps'ımı geliştirdim. Korumamı geliştirdim. Şeyi geliştirdim. Bir trap daha geliştirdim. Bir de heal pool geliştirdim. Hay maşallah. Hay maşallah. Abi griye gidiyorum. Ama düşebilirim. Çünkü envanterimde bir sürü şey olunca ben bir tedirgin oluyorum. Dur bir fokus olayım.
Geçtim. Hop. Hala ölmedi. Hah, öldü şimdi. Kır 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 kır. Oy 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 oy, karşıda durma. Yana geçtim ama yine de öldüm. Pandaman. <laughs> Pandaman'mış adı. Güzel abi. Bizim trap falan daha açık zaten. Şöyle yapalım. Tamam abi, bir tane de altı aldım. Pandaman ortaya ortaya kaçacak muhtemelen. Gelmeye çalışacağını zannetmiyorum. Onun bloğu mu bitti yarı yolda döndü? Anlamadım onu ben. Şurada bomba olayını iyi yaptık ya bence. Pandaman. Pandaman. Geliyorum Pandaman. Tahta kılıçla dalıyorum arkadaşlar. Karşıda durmadan. Arkaya geç hatta. Oh! Ha! Ulan son anda köylü möylü açıldı. Her yere sağ tık falan da yapıyorum ya arkadaşlar. Her yer bir an kaos ortamına döndü. Şimdi 1v1 mi kaldık? Aqua var. Aa, Aqua şura falan mı? Sağ tarafım mı? Abi ortaya gideyim, ortadan buluruz ya. Arayan her şeyi bulur abi. Elmas zırhım bu arada. Şöyle bir geçelim ortaya. Let's go. Şimdi Aqua var. Blue var. Blue blokları her yere koymuş. Muhtemelen şu taraftan gelmiş çünkü benim orada yoktu Blue. Blue şu karşıda falan olabilir arkadaşlar. Red buraysa Blue da şura. Aynen. Ya bu olayı bilmek bence çok güzel arkadaşlar. Yalnız Blue'yu kıracağım. Atlayacağım diyecektim. Blue beni kıracak abi. Zaten kırılmak için bir olay yaptık biz. Yok abi. Bizi Aqua kırdı. Ama ben önce şu Blue'yu bir kıracağım. Bizi Aqua kırdı. Terbiyesiz Aqua. Ben seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Demir kılıç mı? Abi var mı yok mu ver. Demir kılıç al. Tamam. Artık onlar bizden korksunlar. Bir de bu oku bir deneyelim. 2. Şöyle bir şey yap. Invisibility'm de var. Abi bir tane daha koruma geliştir. Birazdan yenilmez bir. GG mi? Abi Aqua nerede de GG yazıyor bu arkadaş? Bu arkadaş nasıl GG yazar abi? Bunun hesabı sorulmaz mı? Aqua bayağı geldiğim tarafta falan ya. Göremiyorum çünkü. Göremediğim anda ha gördüm sol çapraz. Mavi öldürdü, ona GG yazdı mutlaka arkadaşlar da. Mavi bunun base'e mi gittiydi acaba? O da merak. Aa gördüm Aqua'yı. Tamam, gördüğüm düşmandan korkmam. Şöyle. Ama o beni görmezse çok nice olur. <laughs> Ben inviz aldım, o da inviz almış. Kaç. Hop. GG ha? GG böyle yazılır koçum. Hadi bakayım. Kill lider olarak MVP Plus arkadaşa. Şimdi niye GG yazmıyorsun? Adam öldürünce GG de, adam kendini ölünce GG değil mi kardeşim? Bir de millet bana der abi işte ölünce niye GG yazmıyorsun? Al abi. Geçen yazdım, yemin ediyorum herif bana GG şeyi, herif beni öldürdü. GG good job yazdım. GG noobs yazdı. Ne? <laughs> İşte bu kadar arkadaşlar yani işte. Arkadaşlar çok güzel. İki oyunda arada 4 denemelerim vardı ama onları hiç saymayın. O kadar rezildi yani. Takım arkadaşları çıldırttı beni resmen. Onları dedim koyacağıma girer bir solo böyle çilek yaparım pastanın üstüne. Çok güzel oldu. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.